Gördüğünüz gibi bugün ilk defa kanalımıza STUMBLE Guys.
STUMBLE Guys oynuyoruz arkadaşlar.
Aynen STUMBLE Guys. STUMBLE Guys oynuyoruz arkadaşlar kanalımızda. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hani evet kanka sen maçı başlatabilirsin.
Maçı başlatırken de kanka.
Gördüğünüz gibi ben Leonardo Pessi ile oynuyorum. Kankam da bir tane kral kostümüyle oynayacak.
Evet
Arkadaşlar yani şimdi uzun zamandır bir tane video gelmedi. Çünkü baktık hani videolarımız hem yani sonuna kadar izlemiyorsunuz ve de
arkadaşlar çok az like geliyor maalesef.
yani çok az like geliyor. Bir de abone sayımız hep artmamış. Yani hiç de tam düşmemiş de artmamış da. Ve arkadaşlar yani şeyde mutlu oluruz mesela. Şimdi kanalımızı yaymaya hani yardım etseniz mesela şimdi akrabalarınıza deseniz onlar da bizim videolarımızı izlese çok memnun kalırız yani. Arkadaşlar ve başlayalım.
Ve arkadaşlar hangi oyunları oynayacağımızı da yorumlara yazabilirsiniz.
Yani yorumlara yazabilirsiniz mesela.
Bütün yorumları okumaya çalışıyoruz.
Aynen Stumble Guys'ta mesela şimdi beğenmediniz bu içeriği. O zaman tabii ki de başka içeriklere devam edebiliriz. Mesela PUBG Mobile ya da
Ama arkadaşlar mesela Stumble Guys'ı devam etmemizi istiyorsanız
o zaman 50 like en az.
ve 60 like üzerinde de arkadaşlar bir turnuva yapacağız.
Turnuva. Arkadaşlar 50 TL'lik turnuva yapmıştık Brawl Stars hatırlıyorsanız.
Bu sefer 100 TL olacak arkadaşlar.
Arkadaşlar 70 ve 80 like gelirse bu sefer de 200 TL'lik turnuva yapacağız arkadaşlar. Hatta sizinle beraber. Kanka ben birinciyim. Şöyle kankamı izleyelim. Zıbap 38.
Evet arkadaşlar ben de başardım. Bakalım sıradaki oyunumuz ne olacak?
Arkadaşlar yani ve yorumlara şey de yazabilirsiniz. Stumble Guys'ta en sevdiğiniz map ve en iyi oynayabildiğiniz map.
Ya da Stumble Guys'daki kupanızı da yazabilirsiniz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar Stumble Guys'ta bir tane hani legendary skininiz var mı diye. Benim mesela yok.
Benim de yok arkadaşlar.
Kanka bence ilk 8'e gireriz değil mi?
Gireriz muhtemelen kanka.
Ben şu ilk başta kötüyüm ama.
Ben de oyunda pek iyi değilim. Hayır.
Oh çok güzel şey yaptım ben. Ben birinciyim kanka. Kanka birinciliğe şey yapıyorum.
Kanka ben biraz gerideyim. Kanka ben şu anda biraz gerilerdeyim.
Kanka sen başarılısın inşallah.
Kanka ben şu an biraz...
Ben birinciyim. Çok iyi gidiyoruz.
Kanka ben bayağı gerideyim.
Kanka sen başarılısın merak etme. Hayır hayır. Ah, ah be. Hadi. Hadi be.
Ah. Kaç kişi kaldı?
Arkadaşlar ve ben birinci olarak ilk 8'e girdim.
Hadi.
Kanka zıba bu, evet.
Yes. Başardık arkadaşlar.
Arkadaşlar kankamın comeback'i için de bir like atmayı unutmayın yani.
Evet arkadaşlar, lütfen.
Ve zili açabilirsiniz tabii ki de.
Tabii ki öylelikle videolarımızdan ilk olarak haberdar olabilirsin.
Aynen.
Aa.
Arkadaşlar Hexagon yani Fall Guys'ın sahtesi olduğu için Hexagon diyoruz. Hani drop değil. Ben burada birinci olamam bence kanka.
Kanka direkt ilk tabakalarda bütün her yeri yemeye çalışalım.
Ama bence arkadaşlar bence finale kalabilmemiz bile iyi bir şey yani. Bence iyi bir.
Kanka ben şu ortada durdum.
Aa kanka, oh. Kurtardım gene kanka kendimi. Ben hala en üstteyim kanka.
Ben de en üstte duruyorum. Bir kişi zaten gitmiş şu ana kadar.
Aa kanka senin eski şeyin üstüne atlayacaktım. Kanka finaldeyiz. İkimiz.
Kanka ben direkt aşağı düşeyim. Aşağıda şeyler var. Bir kişiden illa eğlenmesi lazım kanka. Biz o ara bunları idareli kullanmaya çalışalım.
Aynen.
Ben şuraya geleyim. Zıplaya zıplaya. Elenmedi kanka kimse.
Kanka elendim. Ha, tamam elenmedim pardon.
Kanka ben hala yukarıdayım da kimse elenmedi.
Kanka sen çok iyi gidiyorsun şu anda ama ben galiba birazdan elenirim.
Kanka başka kimseyi görebiliyor musun?
Kanka zaten biz finaldeyiz ya.
Ay. Kanka ben yarı final zannetmiştim.
Yok yok burası final. İkimiz kaldık sadece zaten.
Hayır, ben elendim. Evet arkadaşlar, kankam kazandı.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ve ikimiz de finale kaldık arkadaşlar.
İlk STUMBLE Guys videomuzda kankam kazandı.
Bunun için bile like atmayı unutmayın ve sizler için kanalımıza abone olun. Ve arkadaşlar lütfen kanalımızı yayın. Yani akrabalarınıza deyin, arkadaşlarınıza deyin, kuzenlerinize, babanıza, annenize.
Arkadaşlar unutmayın, 200 abonede de 200 TL'lik bir turnuva yapmayı planlıyoruz ama 200 abone lazım.
Evet arkadaşlar ve 200 ve arkadaşlar bu video 1 milyon like gelirse yüzümüzü göstereceğiz arkadaşlar. Ve 2 milyon like gelirse nerede olduğumuz yani konumuzu açacağız. Arkadaşlar <laughs> hepinize iyi bir gün diliyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.